Seviyorsunuz sanırım.
Varak koltuklarda falan asla sevmem.
Hı hı.
Ama böyle tavanda çok hoşuma gidiyor. Çünkü farklı bir hava katıyor o zaman, boğmuyor bence.
Hı hı. Hı hı. Peki bu evin her tarafında kullandınız mı bu böyle bir e, şeyi?
Böyle ya mesela ağır olan en ağırı şu an salondaki. Yatak odasındaki daha hafif, daha beyaz tonlarında. Bir de sadece oturma odasında alın bandı olarak dönüyor.
Oo, bayağı her yerde var yani.
O yüzden.
Diğer odaları da birazcık merak ediyorum doğrusu.
Denebilir.
Ev
Bakabilir.
<laughs>
kendinizin herhalde, değil mi?
Efendim?
Ev kiram kendinizin.
Kendimizin. Hı hı.
Mesela şöyle de görüyorum, çok fazla ağır mobilyalar. Hani yaşınız çok genç olmasına rağmen mobilyalarınız çok ağır.
Evet.
Mesela bunun sebebini öğrenebilir miyim? Yani siz mi tercih ettiniz yoksa hani...
Tamamen bütün seçimler bana ait. Hepsi benim tercihim.
Hı hı.
Bunun bence yaşla değil zevkle alakası var. Kimi daha spor sever, kimi daha modern. Ben daha avantgard seviyorum. O yüzden bu şekilde aldım. Su yeşilinin olması nedeni mesela burası su yeşili ise benim için su yeşili. Mutfağım gold mesela ya da yatak odası daha sade bir ton.
Hı hı.
Neresinde ne varsa benim için o yani. O yüzden daha yoğun geliyor olabilir size.
Hı hı.
Giyiminde yani büyük yaş
Tek renk kullanıyorsunuz.
Evet.
grubunuz daha çok seviyor.
Evet,
Desenli de olsa
Belli.
evet.
tek renk.
Yeğenim evet e, evini her şekilde düzenini e, kendi kurmuştur. E, her şey kendisine sorulmuştur. E, kendi zevkine göre dizayn etmiştir. Kendisini biz her daim Hürrem Sultan'a benzetiriz. E, çünkü o bizim ilk göz ağrımız.
Her şeyi kendi zevkine göre yaptırdım dedin.
Evet.
Eşin e,
Eşim için de sadece oturma odasındaki koltuk ve perdeleri beğendi. <laughs> Onun dışında her şey bana ait.
Hmm.
Fiyatı ne kadar?
Burası e, takım olarak bir de içerideki L koltuk yetmiş bin lira.
Hı hı.
Çok fazla değil mi?
fazla.
Bütçe meselesi.
Evet ama klasik zaten yani mobilyaların falan.
Çok fazla. Hı hı.
O yüzden
Konsolunuza dahil mi buna?
Tabii tabii burası takım olarak. Bir de içerideki L koltuk.
takım bütün koltukları içinde, hepsi içinde diyorsunuz.
Tabii tabii hepsi. Hı hı.
Dilara'nın bütçe meselesi yorumunu açıkçası çok şımarıkça buldum. Sonuçta bu kadar alınan eşyaların hepsini kendi bütçesiyle almadı. Dolayısıyla da bu kadar hani yorumlarını abartmasına gerek yoktu bence.
Bütçesi olduğu için bu şekilde e, tutumlu davranmayıp bu tarz ağır eşyalar aldığını düşünüyorum. Demek ki bütçesi yetiyor ki böyle bir tasarruf yapma gereğinde bulunmuyor.
on bin liralık bir mobilya takımı kimine pahalı gelebilir, kimine otuz bin liralık pahalı gelebilir. Bana yetmiş bin lira pahalı gelmedi ki ben aldım.
Diyelim ki kayınvaliden kendi zevkinde ısrarcı oldu. Bunu kabul eder miydin?
Kayınvalidem hayır, çünkü bu evde ben oturacağım. Almazdım ama zaten hiç öyle olmadı yani.
Mobilya seçerken evet onları da çağırdık. Hep beraber gittik mağazaya. Baktılar, onlar fikirlerini söylediler. Ama genelde yani biz karışmıyoruz, siz yaşayacaksınız. Ben dedim hayatım ben de karışmıyorum. Sen hepsini seç. Dilara kendi her şeyi tasarladı.
Mobilya bakmaya beraber gittik gelinimle. Gelinim hangisini beğendiyse onu almaya karar verdik. Çok şatafatlı olduğunu düşünmüyorum. Onun zevki benim için daha önemli.
Dilara'cığım bu çok konuşulan mobilyaları nasıl seçtin bir görelim mi?
Ha, evet.
Beğendin değil mi annem bunu?
Evet anneciğim.
Rengi de güzel, kumaşı da güzel.
Evet. E, uyumuş yani ikisi birbirine. Bak sen de çıkayım.
Beni çekme.
Mobilyaları nasıl, ortak mı alıyorsunuz? Mesela bizim e, o tarafta öyledir. Her şey, bütün düğün alışverişini biz ortak aldık.
Ha, bizde öyle değil. Bizde mesela burasını, işte oturma odasını, e, mutfağın bütün masraflarını erkek tarafı karşılar.
Hmm.
Yatak odasını biz alıyoruz mesela ya da işte halıları, oranın halısını, mutfağın halısını falan onları kız tarafı alır. Perdeleri aynı şekilde saydığım odalarınkini kız tarafı alır. Mesela buranınkileri yine erkek tarafı alır. Yani bizde farklı.
Oda oda paylaştınız.
Hı hı, evet.
O zaman şu bütçe meselesi mevzusu eşinin ailesi için geçerli oluyor bence.
Ama biz de yatak odası takımına verdik ya. <laughs> Hı hı.
Merakla bekliyoruz yatak odasını.
Evet, merakla bekliyoruz yatak odasında gerçekten.
Tamam.
Yani böyleyse <laughs> çünkü bayağı bir gözümü yordu. Ondan sonra yani böyle birazcık kendim hani rahat da oturamam gibi geliyor böyle bir koltukta, ne bileyim böyle bir salonda. Gerçekten rahat ediyor musunuz?
Bence rahat edilmeyecek hiçbir şey yok ama neden rahat etmedin ki?
Bilmiyorum. Mesela hani şunu ben bozmak istemem açıkçası. Bunu kullanmak istemem. Ya da ne bileyim bir konsolumu atıyorum kullanmak istemem. Yastıklarımda yatamam. Hani anlatabiliyor muyum? Hani bir koltuğun üstüne uzanamam.
Hmm, Senin bu söylediğin bana eşimin çocukluk anılarını hatırlattı.
Hani ondan bahsediyorum.
Partide annem yani kayınvalidem salonun kapısını kilitlermiş.
Hı hı.
Ali diyordu ki o odada ne vardı acaba? Hiçbir şeyi kullandırtmıyordu annemize.
Evet, evet, evet.
Bence bunlara gerek yok artık. Onlar çok öncede kaldı yani. Kullanırım da, yatarım da, bozarım da. Yani sorun yok benim için.
Evet, evet.
O yüzden rahat kullanıyorum yani.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
Avizeden geçip giderken kafanız çarpmıyor mu? Çok alçak değil mi?
Avizeden normalde evet çünkü biz şeyi hesaplayamadık.
Alçak.
Ee, tavan yaptırılınca aşağıya indi. Normalde hani normal bir mesafede duracakken tavanın aşağı indince şu an başımız çarpabiliyor. Onu engellemek için de masayı altına alıyorduk. Ama işte misafir gelince masanın yeri değişince evet öyle biraz sıkıntı oluyor.
Avizenizin fiyatı nedir?
Avizenin tek fiyatını bilmiyorum. Ee, evin tüm avizelerin fiyatı yedi bin beş yüz lira.
Hı hı.
Peki perdelerinizi ne kadara yaptırdınız?
Perdelerimiz e, on üç bin lira tutmuştu hepsi.
Hepsi.
Sizin tercihiniz mi peki perdeler?
Hı hı. Hepsi benim.
Yine tavan fiyatlar duyuyoruz Dilara'dan gelinler. Sizce uygun rakamlar mı bunlar?
Bence değil.
Değil tabii ki.
Fiyatları çok yüksek bulduk.
Evet, fiyatlar çok yüksek. Hani en azından başka bir şey için hani kullanabilirdin. Ne bileyim hani bu kadar eve bu kadar masraf.
Kızım masraf yapar ama tutumludur.
Dilara'nın tutumlu olduğunu düşünmüyorum. E, bütçe açısından da çok fazla para harcadığını düşünüyorum mobilyalara. Bence çok gereksiz yani bu kadar Mobilyalara para vermesi.
Gelinim tutumludur, tasarrufludur. Neyi nerede harcayacağını bilir.
Evin her köşesine mimar eli değmiş gibi. Buna da epey masraf yapılmıştır, değil mi?
Evin toplam şöyle anlatayım. Bu ev önceden triplex'ti. Eşim kendi kalıyordu bu evde ailesiyle birlikte. Ev ikinci kattan bölündü. Üst, üst kat tamamen daire oldu, en üst kat çünkü terastı orası.
Hı hı.
Daha sonra hem oranın maliyeti hem buranın maliyeti dört yüz bini falan buldu.
Oo.
Ama burada da değişmeyen çok az şey kaldı. O yüzden biraz fazla.